Bozkırı sarmış bir beyaz yorgan, şafak kuşların ağzında. Uzak yol otobüsleri yorgun, kara kış dolu bir tay, dağlar göğsüne kadar pus içinde. Buğulu camlarda yorgun yüzler, gün henüz düşürmüş gözlerini. Saat kulesi sabaha geçiyor, hala uykusuzluk gözlerimdeki. Ömrümüz yorgun raylarda bir gurbet treni, kınası bitmiş bir tutam saç alnında. Hüzne bandırılan yıllar, dolup dolup boşalan cigaramın külleri. Mevsimin gözleri güzdü, gamları yüklenmiş, yaraları deşe deşe, ılık ılık kulağıma dökülen bir türkü. Kederden gayrı bavulumuz yok. Bu kaçıncı sabah gurbete uyandığım, eski bir kaset gibi boyuna yara sarar bu uzak kentler. Her bir küçesinde içine ağlayan yürekler. Hayli zaman oldu bu gurbetlerin müdavimi oldum. Rüyalarıma gelişin de seyreldi. Sen şimdi vazoda solmuş bir gülün eskisi, bense bitmiş bir aşkın öfkesi.